Selamlar gençler. Umarım hepiniz iyisinizdir. altıncı denemeye gelmişiz. Bunun rengi değişmiş. Bakalım nasılmış. A B C birbirinden farklı tam sayılar A B C demiş arkadaşlar. A küçüktür B küçüktür C demiş. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuzu kullanın demiş. Bunu ayarlayalım bakalım. Faktöriyeller var falan var. Kullanılmayan rakamı nasıl bulacağız? Şimdi A faktöriyel bir sayıymış arkadaşlar. Öncelikle nasıl bir sayı çıkar? iki yapsam. Şu an tamamen sallayacağım herhalde ben bunları. Başlıyorum. C'yi en büyük yapmak için arkadaşlar sekizde biri aldım. Bakalım denk gelecek mi? sekize bire böldüm. O zaman C'si sekiz dedim. sekizde biri kapattım. Sonrasında B'ye dokuzda üç verdim. Tamamen şu an deniyorum arkadaşlar. dokuza üç. Evet. üç faktöriyel, o da altı oldu. Güzel gidiyoruz. A'ya ne kalacak arkadaşlar bakalım. dokuzda kullandım. dörtte iki kaldı. dördü ikiye bölersem arkadaşlar iki faktöriyel. A'da iki çıktı. iki, altı, sekiz. Hepsini kullandım. beşi kullanmadım arkadaşlar. C'yi en büyük çalıştı, yapmaya çalıştım. O yüzden sekizde biri aldım. A'yı da en küçük yapmaya çalıştım. O yüzden iki faktöriyel yaptım. Zaten gö göbekte de dokuz bölü üç, üç faktöriyel oldu. O da altı oldu ve sağladı. Tamamen deneme sorusuydu. Büyüye gittim arkadaşlar. İkinci soru x, y, z pozitif tam sayılar arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Ben bunu bir açsam. Bu bir tekmiş. Açıyorum. X kare artı iki x artı bir. Sonra devam ediyorum. Eksi y kare. Eksi dört y normalde ama eksiyle çarptım, artı dört y. Eksi dört artı z eşittir tek. Şimdi burada neleri biliyorum bakalım. Bunlar çift zaten arkadaşlar. Bunlarla hiç ilgilenmedim. Geride ne kaldı elimde? X kare eksi y kare artı z eksi üç eşittir tek. Doğru yaptım değil mi? Tamam. Eksi üçü karşıya attım. O zaman tek artı üç oldu. Tek artı üç de nedir? Çift. Yazayım bakayım bir. Tamam. Bu da çift. X, Y, Z pozitif tam sayılarmış. Arkadaşlar mesela X üç ise karesi dokuz yine tek. Yani X'in karesi ile X aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Y'nin karesi ile Y aynı oluyor. Artı ya da eksi koymam hiçbir şey değişmiyor. Z'yi de aynen yazdım, çift. Yani benim bulabildiğim şey X artı Y artı Z çift. Hemen baştan alıyorum. X, Y, Z pozitif tam sayılar olduğu için eğer X kendisi tekse karesi de yine tek. Eksi X yine tek. Eksi X kare yine tek. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. O yüzden X artı Y artı Z'yi çift buldum ben. X kare yerine X, eksi Y kare yerine Y, Z yerine de Z yazdım ve çift dedim. Üçüncü öncül kesin doğru. bir ile ikiyi bilemem. Ama arkadaşlar bu şekilde çözüm eğer e, istediğiniz gibi değilse şöyle de yapabiliriz. Şuradan da gidebilirim arkadaşlar. Şimdi bunlar ifadesi tek sayıymış. Ben hemen şunu düşünürüm. X Y ve Z. Tamam. Hemen denememiz <coughs> affedersiniz arkadaşlar. Hemen şunu deneyebilirsiniz kendiniz. Bunların tek tam sayı olması için neler olması gerekiyor? üç tane ifade var burada. Üçü de tek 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 olsa arkadaşlar oluyor. Üçünün de tek olması için ne olması lazım? X'in çift, Y'nin y eksi ikinin tek olması için Y'nin tek ve Z'nin tek olması lazım. Buradan arkadaşlar birinci ucu X artı Y çift diyor. Ben zaten çift tek buldum. Bu direkt gitti. X çarpı Y şimdi çift gibi duruyor. Ona bir şey demiyorum. Ee, başka bir şey deneyelim. Başka ne olabilir? Çift, çift tek olabilir. Bir de bunu deneyelim. X artı birin çift olması için X'in tek olması lazım. Y eksi ikinin çift olması için Y'nin çift olması lazım. Ve Z'nin yine tek olması lazım. Gördüğünüz gibi X çarpı Y yine tekle çifti çarparsam çift oluyor. Başka bir şey deneyeyim. Her şeyi deneyeceğim arkadaşlar isterseniz. Yani bu benim çözümüm. Şu hızlı çözümdü. Bir de şimdi yavaş çözüm yapıyoruz. Bu sefer ne yapabilirim? Tek yok. Çift olsun. Çift olsun. Yok. Çift olsun. Tek olsun. Çift olsun. Bir de bunu deneyelim. Çift çift topladım çift. Tek de çıkardım tek. Deneyelim. X'in çift olması için arkadaşlar X artı birin çift olması için X'in tek olması lazım. Y eksi ikinin tek olması için Y'nin tek olması lazım. Ve Z'nin çift olması lazım. Bu üçüncü durumda da arkadaşlar tekle teki çarparsam X çarpı Y'nin çift olmasını elemiş oluyorum. bir ve ikiyi eleyebilecek sayılar bulabildiğim için direkt yalnız üç de diyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi X, Y, Z pozitif olduğu için X kare tekse X de tektir. X kare çiftse X de çifttir deyip arkadaşlar bu işin içinden benim gibi şu şekilde çıkabilirsiniz. Birazcık zor bir soruydu bence. Üçüncü soruya bakalım ne diyor. X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı sayılar. Güzel. O zaman ne düşüneceğim? Bir kere sıfırdan farklıysa mutlak değer X pozitif, mutlak değer Y pozitif, demek ki Z kesin sıfırdan büyük. Çünkü pozitif pozitife bölüyorum. İki tane mutlak değerde. Z pozitifse Y mutlak değer Y pozitifse X de kesin pozitif çıktı arkadaşlar. O zaman bunu şimdi kullanalım. Y hakkında bilgim yok. X'in pozitif olduğunu biliyorum. Kullanalım bakalım. Z gördüğüm yere mutlak değer X bölü Y'yi yazacağım. Gelin yazalım. X eşittir mutlak değer Y bölü Z gördüğüm yere şunu yazacağım. Tamam. Bu da ne yapar arkadaşlar? X eşittir mutlak değer Y çarpı mutlak değer Y çarpı böyle bir şey oldu. Ters çevirip çarptım. X kesin pozitifti arkadaşlar. O zaman ne oldu? Dışarı nasıl çıkar? Pozitif çıkar. Çıkarayım. Buradan da x kare eşittir mutlak değer y çarpı mutlak değer y oldu. Eğer x, y birbirine eşit olsaydı bu iş olurdu. Ama birbirinden farklı diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Demek ki X ile Y zıt işaretliler. Ama birbirlerine mutlak değerce de arkadaşlar mecbur eşitler. Çünkü yoksa bu eşitlik sağlanmaz. Ben buradan ne anladım? X ile Y birbirinin zıttıymış. Yani X artı demiştim zaten. O zaman Y de kesinlikle negatifmiş. Artı ile eksiyi çarparsam birinci öncül doğru. O zaman mutlak değer X dışarı e, X diye çıktı. Bu da eksi Y diye çıktı değerli arkadaşlarım. Y negatif bir sayıda ve mutlak değer X Y birbirine eşitti. Yani bunlardan X üç ise Y de eksi üç. Siz üçü eksi üçe mutlak değerce bölerseniz ne çıkar? Kesinlikle bir. Yani üçüncü öncülde doğru. Ama birbirleriyle çarptığımda kaç çıkacağını bilmediğim için bunu alamam arkadaşlar. Cevap da Ceyhan seçeneği oldu. Tamam. Ne yaptığımı gördünüz. Z'nin kesin pozitif olduğunu şuradan buldum. Mutlak değerleri böldüğüm için. Sonrasında artı artı olduğu için X de pozitif çıktı. Birbirlerinden farklı oldukları için X ile Y birbirlerine mutlak değerce eşitler ama kendileri eşit değil. Biri artılı biri eksili. Evet, şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. A sayısı on ile bölünüyorsa bir kere A'nın sonu sıfır. Hemen yazıyorum. iki, yedi, altı, X, sıfır. A'dan kurtuldum. Sonrasında B sayısı üç, hem üçe hem dörde bölünecek arkadaşlar. Y'yi biliyorum. Y sayısını sıfır buldum. O zaman B sayısı beş, bir, sıfır, dört, Z oldu. Sonrasında arkadaşlar hem üçe hem dörde bölünecek. Yani on ikiye bölünecek. O zaman dört ile bölünme kuralından gideyim. Rakamlar birbirinden farklı diyor. Tamam. Z'nin alabileceği değerler arkadaşlar sıfır, dört, sekiz. Tabi üç ile bölünme kuralına daha bakmadım. Sadece dört ile bölünmeye bakıyorum. sıfır ile dört otomatikman elendi. Çünkü zaten rakamlar farklı diyor. Yani bizim sayımız elli bir, sıfır, kırk sekiz. Bakalım dört ile tam bölünüyor, okey. dört, sekiz daha on iki, on üç, on sekiz, üç ile de tam bölünüyor. Yani bu da tamam. A'yı B'yi hallettik. Şimdi C'ye geldim. Yazıyorum artık hangi harfi sekiz buldum? Z'yi. dokuz, sıfır, üç, sekiz, X. üç ile tam bölünecekmiş arkadaşlar. Rakamları toplayalım. dokuz, üç daha on iki. yirmi artı X kesinlikle üçün katı. Buradan X bir, dört, yedi olabilir. E diyor ki zaten en küçük diyor. O zaman X'i en küçük bir alayım. Y'yi kaç almıştım arkadaşlar? sıfır. Ve Z'yi kaç almıştım? sekiz. O zaman topladığım zaman da dokuz yaptılar. Tamam. Evet. Çıkmış sınav sorusu yine arkadaşlar. Dikkat edin. N bir doğal sayı böyle bir şey vermiş. Yalnızca üç tane x tam sayısı olduğunu biliyor. Birinci parantezin için sıfır yapan kök x eşittir yedi bölü üç. <clears throat> Affedersiniz. İkinci parantezin için sıfır yapan ne? Şöyle yapayım önce. N yedi bölü üçten küçük olsun. Ve burada üç tane sayı olacak arkadaşlar. yedi bölü üç ne demek? iki virgül bir şey. O zaman burada iki, bir, sıfır olacak. N sayısı sıfır olabilir. Bu bir cepte.
Şu tarafa gittim. yedi bölü üçü buraya koyarsam arkadaşlar kimler olacak? üç, dört, beş. Dahillik olduğu için n sayısı da buradan kaç olabilir? beş. Çünkü yedi bölü üçten sonraki üçüncü sayı olacak. üç, dört, beş. N beş olabilir. yedi bölü üçten önceki üçüncü doğal sayı iki, bir, sıfırdan sıfır olabilir. sıfır, beş daha toplamları da beş yapabilir arkadaşlar. Artı eksiği niye koymaz hocam derseniz. Hadi onu da koyayım. Aslında koymam lazımdı. Artı eksiyle çarptım. Eksi artı eksi. Aynı mantık. Eksi artı eksi. Artıları boyayacağım. Ben direkt ortadakileri aldım arkadaşlar. Aslında eksi artıları da koymam lazımdı. Hızlı çözdüm. Birazcık şey yaptım. İçgüdüsel çözdüm. O eksi artıyı da koyun. Aman yanlış olmasın. Neden eksiyle başladım? üçün önünde, pardon, x'in önünde üç var pozitif. X'in önünde eksi bir var negatif. O yüzden eksiyle başladım. Evet, biz bu soruyu beşinci denemede çözmüştük bence arkadaşlar. Ama bir kez daha çözelim hadi. F iki çarpı G iki eşittir on iki. F iki bölü G iki eşittir üç. İki tane sayı varmış. Çarpınca on iki, bölünce üçmüş. Ne bunlar? altı ile iki. Ne bulduk? F iki altı, G iki iki. Basım hatası oldu herhalde. G iki iki, o zaman F iki de altı, cevapta altı diyorum arkadaşlar. yedinci soruya gidiyoruz. Evet, böyle sorular hep çıkıyor arkadaşlar. Nasıl başlamalıyız bu sorulara? Şuradan başlayalım. Yaklaşalım azıcık. Çok yaklaştık. <clears throat> H iki G ikiden büyük. iki numaraya bakıyorum. Zaten burada birbirlerine eşit. Demek ki bu mavi de siyah da G olamaz. O zaman kırmızı kesinlikle G. Çünkü G iki H ikiden kötü, şey aşağıda. Ama H hangisi bilmiyorum. Şimdi dörtlere bakayım. H dört F dörtten büyük. dörtlere baktığımda arkadaşlar siyahla kırmızı maviden büyük. Ama zaten kırmızıya G dediğime göre siyah olan H, diğeri de F. Gerçekten kontrol edelim. G iki H ikinin altında. Evet. Ve F dört F dört G dört aman H dördün nerede F dört H dördün altında. O zaman doğru yaptık. Şimdi neyi soruyorlar arkadaşlar? F beşlere bakıyorum. beşlerde en büyük G. O zaman bu elendi. ikilerde F ile G birbirine eşit diyor. Bakayım. Siyahla. Hayır, yanlış oldu. Hangi şık doğru arkadaşlar? Hemen bulalım. G üç F üç eşit diyor. üç numarada eşitlik yok. Eledim. Denizli'ye geliyorum. beş numara için. beş numara için en yukarıda G var. Ortada H F var. Demek ki Denizli şıkkı doğru arkadaşlar. <clears throat> Hangi soruyu çözdük en son? yediyi mi çözdük? sekiz. Mantık sorusu arkadaşlar. Bir önermenin yanlış çıkma ihtimali her seferinde söylüyorum size ne? yüz olması. bir, sıfır, sıfır, sıfır olacak. Yani burası bir, burası sıfır. Peki birinci parantez yani V bağlacı ne zaman bir çıkar? P'de bir olacak. R'de bir olacak. Tamam. Q veya T'nin değili sıfır çıkması için Q'nun sıfır, T'nin de bir olması lazım ki değilinin sıfır çıkması lazım. O zaman T bir, Q'da sıfır.
O zaman bizim A B C sayısı sekize tam bölünebiliyor. Çarpımlar otuz. A ve B asal rakamlar ama beş ile tam bölünmüyor. Tamam. O zaman A B C sayısı beş ile tam bölünmüyorsa arkadaşlar rakamlar birbirinden farklı diyor. Ve çarpımlar otuz ise o zaman C sayısı kesin beş değil. Ama A B'den biri beş. Tamam. Mesela hangisi yapalım? Hemen yazayım ben bir. A B C sayısı için konuşuyorum. C sayısı neler olabilir? sekize de tam bölünecek. O zaman bir kere kesin çift. A B iki, A B dört, A B altı, A B sekiz. Neden sıfır olmuyor? Çünkü beş ile tam bölünmeyecek. Tamam. Ve çarpımları da otuz yapacak. İçinde sekiz olan bir şeyi çarpınca otuz yapmaz. dört de olmaz. Tamam. Ya iki ya altı arkadaşlar. Şimdi buradayız. A B iki. A B ikiyi deneyelim. Mesela C sayısı iki ise bunlara ne kalır arkadaşlar? üç ve beş kalır. Oluyor mu sayı bakayım? üç yüz elli iki alacağım. Yazayım bir. üç yüz elli iki. Tamam, deneyeyim mi bir? A ve B asal rakamlar. Evet. beş ile tam bölünmüyor. Evet. Çarpınca otuz. sekize tam bölünüyor mu arkadaşlar bu sayı? Bakıverelim. otuz beş, dört, dört kere iki, otuz iki, otuz iki, dört. Aha, hepsi oldu. Demek ki sayılarım üç, beş, iki. üç, beş, iki. üç kere beş, on beş, iki çıktı on üç. Tek tek denedim. Birbirinden farklı iki gerçel kök olan ikinci denklemi diskriminantı deltaymış. Olduğuna göre diyor. Hadi ben bunun deltasını alayım. Delta formülü neydi? B kare eksi dört A C. B'si eksi delta karesini aldım. Delta kare eksi dört çarpı bir çarpı iki delta eşittir delta. Delta kare eksi sekiz delta eşittir delta. Delta. Biz bunu Ahmet Hoca ile çözerken ilk başta şu deltayı anlamamıştık hızlı okurken. Sonrasında anladık. Eksi sekiz deltayı karşıya attım. Delta kare dokuz delta. Buradan delta ya sıfır ya da dokuz çıkar. Birbirinden farklı iki gerçel kökü varsa delta sıfır olamaz arkadaşlar. Çünkü o zaman aynı kök olurdu. Delta sıfırmış. Aman delta sıfır demiş. Delta dokuzmuş. Denkleminin kökler farkı neydi arkadaşlar? x bir eksi x ikinin mutlak değeri karekök içinde delta bölü mutlak değer A. Delta'yı dokuz buldum. Karekök dokuz. A'sı da bunun bir. Karekök dokuz bölü birden üç çıktı. Neden sıfır olamıyor? Birbirinden farklı iki gerçel kök oldu mu delta sıfırdan büyük olmak zorunda değerli arkadaşlar. dokuzu da çözdük. ona gittik. Evet, nelerden oluşuyor? Birer kenarları çakışık birim kareler. Hadi o zaman bitirelim soruyu. bir, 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 bir. A'nın koordinatları eksi bire sıfır. C'nin koordinatları üçe sıfır. B'nin koordinatları sıfıra iki. O zaman bu bir. Parabol denklemi yazma sorusu. Eksi birden geçiyorsa x artı bir. üçten kesiyorsa x eksi üç ve başında bir tane de a baş katsayısı. O da sıfır verince iki çıkacak. sıfır verelim. A çarpı sıfır verirsem bir eksi üç eşittir iki ise A da buradan eksi iki bölü üç. Şu an denklemi buldum.
Denklemim buymuş değerli arkadaşlarım. Neyi soruyor? Tepe noktası. Tepe noktası tam ortadaki oluyor. Eksi bir ile üçün ortasındaki sayıyı toplayıp ikiye bölebilirsiniz. Eksi bir üç daha iki. ikiye böldüm. bir. Ya da şuradan direkt bir olduğu da gözüküyor. biri yerine koydum. Eksi iki bölü üç çarpı iki. Eksi iki çarparsam sekiz bölü üç. Yani bire sekiz bölü üç noktası oldu arkadaşlar. Cevap buymuş. Devam ediyoruz. Neredeyiz? Evet. Arkadaşlar böyle sorularda verdiği şeyi kullanacağım. Gideyim n yerine bir yazayım. N yerine bir yazarsam ne oluyor bakın. A iki A birin karesi artı bir. Buradan zaten A biri biliyorum. Demek ki A ikiyi bulabilirim. A bir eksi birdi karesi bir. bir artı birden A iki iki çıktı. Bu cepte. Şurası iki. Gidiyorum n yerine iki yazıyorum. O zaman ne oldu? A üç eşittir A ikinin karesi artı ikinin karesinden dört. A ikiyi zaten biliyorum. O zaman ne çıkıyor bakalım. ikinin karesi dört, dört, dört daha sekiz. Ve en son n yerine üç koyuyorum. Çünkü burada sekiz çıktı. Buradan da A dört eşittir A üçün karesi artı üçün karesi, o da dokuz. A dört eşittir sekizin karesi altmış dört, dokuzla toplarsam yetmiş üç. Bunu da bulmuş oldum. Tek tek yerlerine koydum arkadaşlar. Hepsinin toplamı iki, sekiz, on, yetmiş üç, seksen üç diyorum ve devam ediyorum. Evet. A birleşim B olmuş arkadaşlar. A çarpı A kesişim B. Demek ki A'nın içinde kimler var? bir, iki, üç, dört. B'nin içinde kimler var arkadaşlar? Şöyle yazayım. A kesişim B, affedersiniz. Onun içinde de bir ve dört var. Bakın başka yok. Bak şuralarda bir şey yok. O yüzden bir ve dört var sadece. E ben bunu Venn şemasında çizeyim. Buraya A, buraya B yazdım. A kesişimi bir ile dört. A'nın kendisi bir, iki, üç, dört. Demek ki burada iki ile üç var. Ve eleman sayısı birleşimin on taneymiş. Demek ki burada altı tane daha eleman olacak. Çünkü bir, iki, üç, dört, on yapması lazım. Okey miyiz? A fark B sizin de gördüğünüz gibi iki ve üç, yani iki eleman. B fark A sizin de gördüğünüz gibi altı tane B'nin olup da A'da olmayan eleman var. iki kere altıdan on iki. Şurada birleşim verdiği için şuraya altı tane eleman kaldı. Dikkat edin diyorum ve devam ediyorum. Bu tarafa mı gideceğiz? Evet. Bir binom sorusu, dikkat. Bu üçgen şu demekmiş. X artı Y A B dediğinde X'in azalan kuvvetlerine göre baştan B'ninci terimi. Yani şu şu demek. üç x artı iki üzeri beşin baştan ikinci terimi. Baştan yazamadım. Baştan ikinci terimi. Şimdi nasıl başlar normalde bu? beşin sıfırlısı. Bu birinci terim. Bu beşin birlisi ikinci terim. He, demek ki şu şuraya yapacağım.
beşin birlisi sonra üç x üzeri dört. Ne yapıyorsun? Bundan bunu çıkarıyorduk. Çarpı ikinin biri. Tamam mıyız? Bölü. Bu da ne demek arkadaşlar o zaman? Cx artı ikinin yedinci kuvvetinin baştan dördüncü. Normalde nasıl başlar bu? yedi sıfır bir, yedi bir iki, yedi iki üç, yedinin üç. He, dördüncüsü yedinin üçlüsü o zaman bunun. Baştan dört dediği için böyle yaptım. yedinin üçlüsü Cx üzeri bundan bunu çıkarıyorum dört ve üçün üç değildi pardon iki idi. ikinin kaçlısı oluyor artık? R'lisi yani üçlüsü. Bu da eşittir dört bölü yediymiş. Şu an doğru yaptık. beşin birlisini bulalım arkadaşlar. beş çarpı üç x'in dördüncü kuvvetine seksen bir x üzeri dört çarpı iki bölü yedinin üçlüsünü buluverelim. yedi, altı, beş, üç, iki, bir. üç, iki ile altı gitti. otuz beşmiş demek ki. C üzeri dört, x üzeri dört, iki üzeri üçten sekiz eşittir dört bölü yedi. X dörtler birbirini götürdü. Şurada beş var bir, otuz beşe böldüm yedi. Şuradaki yedi de bu da gitti. Şu iki, şu bir yaptı, şunu dört yaptı. Ne kaldığını tekrar yazayım, kafam karışmasın. seksen bir C dört. Şurada dört, şurada dört. İçler dışlar yapıyorum. seksen bir eşittir on altı C dört. Her tarafı on altıya böldüm. seksen bir bölü on altı C dört. Kimin dördüncü kuvveti seksen bir bölü on altı? Tabii ki üç bölü ikinin dördüncü kuvveti de C dört yapıyor. Demek ki C de buradan üç bölü iki çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi binom açılımında baştan iki dediği için beşin birlisini aldım. Baştan dört dediği için yedinin üçlüsünü aldım. Gerisi zaten n eksi r'li r'li formül. Eylül içinde saf meyve suyu bulunan aşağıdaki iki tanesi kullanarak en az altı litre içecek arkadaşlar. altı litrelik karışım yaparız. Ne yaparım? altı litre mi lazım bana? İkilikten bir, dörtlükten bir alsam olur mu? Olur. Ondan sonra en az altı yapacağım. iki, dört tamam. Ondan sonra üçlükten bir, dörtlükten bir olur. üç litreden iki tane olur. dört litreden iki tane olur. Alalım. iki litrelikten bir tane alacaksam kaç tane var? üç. O zaman üçün birlisi. dört litrelikten kaç tane var? beş. O zaman beşin birlisi. Devam ettiğim için işleme artı koydum. üç litrelikten bir tane alacaksam dördün birlisi ve çarpı dört litrelikten bir tane alacaksam beşin birlisi artı üç litrelikten iki tane alacaksam zaten dört tane vardı. O zaman dördün ikilisi artı ve dört litrelikten iki tane alacaksam bu da beş taneden ikisi. Başka ihtimal var mı bilmiyorum. Bakarız. Bence yok. üçün birisi üç. üç kere beş on beş. dördün birisi dört. beşin birisi beş çarptım yirmi. dördün ikilisi altı. beşin ikilisi de on. yirmi, otuz, kırk beş, elli bir. on dörtten izlediğimi tamamdır. Ne yaptık? Tek tek denedim arkadaşlar.
Evet, çıkmış sınav sorusunun bir benzeri. Bozuk bir hesap makinesinde üç tuşuna basıldığında ekranda üç bölü beş olasılıkla üç, iki bölü beş olasılıkla iki görünmektedir. yedi tuşuna bastığında arkadaşlar ekranda bir bölü üç olasılıkla yedi, iki bölü üç olasılıkla dokuz, çarpma tuşuna bastığında bir bölü dört olasılıkla çarpma, üç bölü dört olasılıkla artı görünmektedir. üç ve üç çarpı yediye basıyor. on iki elde etme ihtimali. Şimdi üç tuşuna basıldığında ihtimalleri yazalım. üç tuşuna basınca ya üç çıkıyor ya da iki çıkıyor. yedi tuşuna basınca bir bölü üç ihtimalle yedi, iki bölü üç ihtimalle dokuz. Ve çarpıya basınca ya topluyor ya çarpıyor. Şimdi ben burada bunu üç ile yediyi toplasam on olmadı. üç ile dokuzu toplasam on iki oldu. Demek ki üçe bastığımda üç, yediye bastığımda dokuz ve çarpma işlemine bastığımda artı çıkan ihtimal beni sağlıyor. Peki beni kurtarıyor. Peki çarpma işleminden geliyor bir şey bakalım. üç ile yediyi çarpsam yirmi bir. üç ile dokuz çarpsam yirmi yedi. iki kere yedi on dört. iki kere üç dokuz. on sekiz olmadı. Demek ki bunu bulacağım. Yani üçe basınca üç çıkmasını istiyorum. O da üç bölü beş ihtimal. Çarpı. yediye basınca dokuz çıkmasını istiyorum. O da iki bölü üç ihtimal. Ve arada çarpma tuşuna bastığımda ben toplama çıkmasını istiyorum. O da üç bölü dört. Bunların hepsini işlem devam ettiği için çarpıyorum. üçler bay bay. Şurada sadeleşme iki. üç bölü on. Başka ihtimal var mı? Başka şekilde mesela yedi dokuz pardon yedi iki gelse, yedi üç gelse çarpsan da toplasan da bir şey çıkmadığı için bundan başka da ihtimalim yok diyorum arkadaşlar. Ve on altıncı soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdilik size iyi çalışmalar dilerim.